Arkadaşlar merhaba. Bugün evimize bir kedicik geldi. Neredesin? Pisi. Hey. Pisi. Pisi. Pisicik. Gel. Daha adını koymadık. Sürmeliyle tanışacaksın. Sürmeli arkadaşlar merhaba de. Arkadaşlar merhaba. Ben kız bir kediyim. Adım da Sürmeli. Şu anda üç aylığım. Ama büyüyünce benim yavrularım olacak. Güzel kahveydi canım benim. Arkadaşlar. Şu anda. Arkadaşlar. Şimdi kedime el bağlıyoruz. Ay çok şanslısın ya. Ha. Ha, mırmırlık yok senin tembel. Kalkacak sıraya. Bak. Bakın arkadaşlar ben onu nasıl ayağa kaldıracağım bak. Biliyorum. Yani size bir şey söylemeliyim ki koronavirüs bitene kadar biz video çekmeyeceğiz artık. Arkadaşlar anlatamam, o kadar tatlı. Bakın. Ama göremiyorsunuzdur bence. Evet. Arkadaşlar terliğini oynatacağım. Arkadaşlar iki gün önce geldi buraya. Ondan birazcık kafası karışık olabilir arkadaşlar. Beni göremiyorsunuz biliyorum. Böyle al. Ee, böyle daha iyi. Uyuzluk yok. Arkadaşlar gördünüz mü ne yaptığını? Tabii göremezsiniz. Kamera aşağıda şu anda. Görmeniz için indiriyorum aşağıya. Hey! Geri çekil kedi. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Çok şirin. Ne? Bakın arkadaşlar görmeniz için o tavuk kemiği yiyor. Tavuk. Şşt, delikanlı adamsın. Delikanlı kadınsın vallahi. Gel bak düzgünce kemik vereceğim bak. Gel gel kızım. Gel sürmeli. Sürmeli kızım gelsene. Sürmeli. Kızım. Sürmeli. Gelsene. Tuvaletini de nereye yapıyor bilmiyorum. İki gündür. Ama bu sorunun cevabını sizinle birlikte öğreneceğim. Bu arada altı yaşına girdim soruluk bana. Hayır diyorsam bana kızmayın. Hatırlamıyorum. Çünkü daha beş ay önce <laughs> YouTuber'lığa başlamıştım. Ama oysa ki Bunlar ters. İşte hayat. Şu anda kediyi çağırmaya çalışacağım. İşte aç gözü. Bak onun fırladığı yerlerini nasıl aç? Gösteriyorum. Bismillah. Ya sen ne ara bitirdin? Uyuyoruz, uyuyoruz. Dur. Arkadaşlar yönetmenliği ona bırakacağım. Nasıl yönetebilecek misin? Kuralları. Arkadaşlar videoyu gönderemeyebiliriz. Tanık olun. Arkadaşlar perde hırsızı. Bu daha doğrusu. Arkadaşlar şey hırsızı o daha doğrusu. Allah! Allah'ım! Tespih hırsızı. Arkadaşlar dönüyorum. Bir saniye arkadaşlar. Geldi. Geldi arkadaşlar. Bakın yakından görün. Oha! Allah'ım ya Rabbim çok korktum. Bakın yediği şeyler sadece peynir, kemik. Allah. Sen cimcimeyi tuttum ben. Ha. Mızmızlama çocuğum. Bak. Tamam. Seni özgürlüğe kavuşturayım. Ah. Şaka yapmıştım size ama aslında şöyle bir şey var ki kediye ev yaptım. Dışını kapladık.
Şey,
Böyle. Okuyabilirsiniz, yazın.
ifade edemiyorum ya.
Çimlere basmak
Edemiyorum. Yani çok hassas narin
çimlere basmak ne yazıyor burada, okuyamadım. Arkadaşlar bay bay.